Evet sevgili gençler, bugünkü dersimizde elektrik alanı şöyle kısaca bir tekrar edeceğiz. Bunları sınıfta işlemiştik ama hatırlıyorsanız ya da konu tekrarı yaptıysanız hiç zorlanmayacaksınız. Şöyle kısaca bir tekrar edelim. Önce elektriksel kuvveti işlemiştik. Ardından elektrik alan demiştik. Sınıfta da bunu yapmıştık. Şimdi de öyle yapıyoruz. Evet, elektrik alan dediğimiz şey aslında bir Q yükünün kendisinden D kadar uzaklıktaki artı 1 kulompluk yüke uyguladığı elektriksel kuvvettir aslında. E ile gösterilir. Tepesinde dikkat ederseniz ok işareti var. O yüzden vektörel bir büyüklük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ne dedik? Dedik ki bir tane Q yükü var. Kendisinden D kadar uzakta artı 1 kulompluk yük var. Örneğin size A noktasının elektrik alanını soruyorsa siz A noktasına artı 1 kulompluk yük varmış gibi düşünüp işlem yapacaksınız. Şimdi eğer buradaki Q yükü artıysa artı yük artı 1 kulombu bu tarafa doğru iteceği için elektrik alanının yönü sağa doğru çıkar. Eğer benim yüküm eksi ise artı 1 kulompluk yükü kendine doğru çekeceği için de elektrik alanının yönü bu tarafa doğru çıkar. Ve elektrik alanı bulabilmek için biz ne dedik? 1 kulompluk yükle Q yükünün arasındaki elektriksel kuvvet. O zaman K çarpı Q yükü çarpı 1 kulompluk yük bölü D karedir aslında formül. Ama burada 1'i yazmamızın herhangi bir anlamı yok. Çarpmada etkisiz eleman. Dolayısıyla da elektrik alanın formülünü KQ bölü D kare diye buluyoruz. Buradaki E dediğimiz şeyin elektrik alan, K dediğimiz şeyin Coulomb sabiti, Q buradaki noktasal cismin yükü ve D dediğimiz şey de uzaklık olarak karşımıza çıkıyor. Artık birimleri biliyoruz. Mesela D dediğimiz zaman uzaklık birimi metre karesini aldığım için metrekare uzaklığın birimi. Q dediğim yük birimi Coulomb. K dediğim Coulomb sabiti birimi Newton metrekare bölü Coulomb kare olunca bunların hepsini K ile Q'yu çarpıp D kareye böldüğümde elektrik alanın birimi Newton bölü Coulomb şeklinde karşımıza çıkıyor. Newton neyin birimiydi? Elektriksel kuvvetin birimiydi. Coulomb yüktü. O zaman elektriksel kuvveti yüke böldüğüm zaman elektrik alanı buluyorum da diyebilirsiniz aslında. Evet, elektrik alan çizgilerinin yönlerine bakalım. Normalde tek başına artı Q yüklü bir parçacık varsa elimde elektrik alanının yönü her zaman artı yükten çıkıp eksi yükte son bulacak şekildedir diyoruz biz. Mesela burada tek başına artı yüklü bir cisim var. Eksi yük nerede? Sanki eksi yük sonsuzdaymış gibi buradan elektrik alan çizgileri hayali olarak böyle çiziliyor ve okların uçları burada dışa doğru olmak zorunda. Bu önemli. Sanki artıdan sonsuzdaki eksiye gidiyormuş gibi.
Yine tek başına eksi yüklü bir cisim varsa elimde, bu sefer hani artı yükten eksi yüke doğru olduğunu söylüyoruz ya, o zaman artı sonsuzdaymış, oradan elektrik alan çıkıyormuş, kimde son buluyormuş gibi düşüneceğiz. Eksi yükte, o zaman okların uçları bu tarafa doğru olacak. Artı ve eksi yükler birbirleriyle hani birbirlerini etkileyecek şekilde aralarında belli bir mesafe varken bu şekilde konulduğu zaman artıdan eksiye iki yük arasında, burada yine artıdan çıkıp ekside son bulacak şekilde okların uçlarına dikkat ederek bunları çiziyoruz. Burada da iki yükün birbirini çektiği, örneğin diğer şekilde de mesela artı ile artı yan yana geldiğinde bu oklar, yani çıkan bu elektrik alan çizgilerinin yönleri bu şekilde çiziliyor ve oklar dışa doğru oluyor. Neden? Artıdan eksiye doğru gidiyor çünkü elektrik alanın yönü ve buradaki elektrik alanlar hep birbirine paralel şekilde gidiyor. Hiçbir zaman birbirini ne yapmayacak? Kesmeyecek. Aynı şekilde iki eksi yük birbirini etkileyecek şekilde yan yana konuluyorsa yine elektrik alan çizgilerinin yönleri benzer şekilde oluyor. Fakat sadece tek fark okların yönleri birbirinden farklı oluyor. Elektrik alan çizgilerinin özelliklerine bakacak olursak, elektrik alan çizgilerinin yönü daima nereden nereye doğruydu? Artı yükten eksi yüke doğruydu. Yönü artıdan eksiye doğrudur. Bunu biliyorduk zaten. Çizgiler birbirlerine asla ne yapmayacaklarmış? Kesmeyeceklermiş. Çizgiler elektrik alanın büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Örneğin burada 5 tane atıyorum çizgi varsa, diğer tarafta 10 tane çizgi elektrik alan çizgisi çizildiyse o zaman bunun yükü Q kadarsa bunun yükü 2Q kadardır diyebiliriz. Çünkü elektrik alan hani hatırlayın KQ bölü D kareydi, yükle doğru orantılı. Elektrik alanının büyüklüğü de çizgilerde elektrik alanla doğru orantılı oluyor. Elektrik alan vektörü elektrik alan çizgilerine teğettir. Elektrik alan vektörü bu çizgilere daima ne olacaktır? Herhangi bir yerdeki teğet olacaktır. Bu da elektrik alan çizgilerinin özellikleri arasındadır. Evet, tekrar merhaba. Elektrik alanla ilgili kısa hatırlatmamızı yaptıktan sonra şimdi biraz sorulara bakalım. Evet, şeklini görüyorsunuz sorumuzun. Bir Q yükü var, bir eksi 2 Q yükü var. A noktası Q yükünden D kadar, eksi 2 Q yükünden 2D kadar uzakta. Diyor ki sorumuzda Q yükünün A noktasındaki elektrik alanı E ise A noktasındaki bileşke elektrik alan kaç E'dir diye sormuş bize. Şimdi böyle sorularda önce bizim E'yi tanımlamamız lazım. Hangi noktadaki elektrik alanmış? Bu A noktasındaki elektrik alanmış. O zaman getirip A noktasına ben artı 1 kulompluk yük varmış gibi işlem yapacağım. Eğer A noktasında artı 1 kulompluk yük varsa Ve Q yükünün buna uyguladığı elektriksel alan E ise ilk önce bu yükü görmüyorum. Diyorum ki bu yük artı. Bu da artı. O zaman bu artı, bu artı bir kulompluk yükü bu tarafa doğru iter. Ve buradaki elektrik alana soru E demiş. Hemen E'yi tanımlayalım. E eşittir K çarpı Q bölü D kare. Şimdi geldik ikinci yüke. Artık bunu kapatıyoruz. Bu eksi 2Q artı 1 kulompluk yükü kendisine doğru çeker. Bu da E2 olsun. Acaba kaç E yapar? Onu bulmam lazım önce. Yazalım hemen. E2 eşittir K çarpı, yine eksiği yazmama gerek yok. Yön olarak çiziyorum çünkü. 2Q bölü 2D'nin karesi. 2D'nin karesini alırken ne yapıyorduk? Hem 2'nin hem D'nin karesini alıyoruz. 4D kare. Şunları sadeleştirdiğimiz zaman K Q bölü 2D kare yapıyor. Şurayı gördüğüm yer E kadardı. O zaman bu E bölü 2. Şimdi A noktasını şöyle düşünelim. A noktasında bu tarafa doğru bir E var. Bu tarafa doğru bulduğum bir E2 vardı. E2 ne? E bölü 2. O zaman bunların bileşkesini bulmak için ikisi aynı yönlü olduğu için E ile E bölü 2'yi toplarım. 3 E bölü 2 yapar sonuç. Vektörü de tepesine yapıştırdım. Aynı yönlü olduğu için sonuç artı çıktı. Eğer vektörlerin bu tarafa doğru çıksaydı, yani sola doğru çıksaydı 3E bölü 2'nin önüne eksi getirmem gerekirdi. Evet, başka bir soru. A noktasındaki bileşke elektrik alan E ise Q1 bölü Q2 oranı kaçtır diye soruyor. Bu tip sorularda daha önce de konuşmuştuk. Elektriksel kuvvet çözerken konuşmuştuk. Demiştik ki eğer böyle bileşkeyi verdiyse ben önce bunları ne yapacağım? Bileşenlerini ayıracağım. Bu E'nin yatay bileşeni bu tarafa doğru 2 birim. Dikkat ederseniz düşey bileşeni de bu tarafa doğru 1 birim. Hemen burada artı 1 kulompluk yüküm varmış gibi düşünürsem Q1 demek ki bu artı 1'i bu tarafa doğru 2 birimlik elektrik alanla itmiş. Bu 2 birimlik elektrik alan, o zaman demek ki bu da artı ittiğine göre. Q2 buradaki artı 1 kulompluk yükü 1 birimlik elektrik alanla itmiş. Demek ki bu da artı. Sonuç olarak artı bir şeyi artı bir şeye böleceğim ve sonucum artı çıkacak. Bunu buldum. Devam ediyorum şimdi. 2 birimlik elektrik alan eşittir K çarpı Q1 bölü bunun A noktasına olan uzaklığı 2 birim, karesini aldım 4.
Q2'nin oluşturduğu elektrik alan ne kadardı? 1 birim. Şu. K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık 1 birim karesini aldım yine 1. Q1'i Q2'ye bölün dediği için ben bunların arasına bölü çizgisi çektim. Sadeleştirmeleri yapalım. Sadece kimler gitti? K'lar. Eşitliğin bu tarafında 2 bölü 1 kaldı. Diğer tarafında Q1 bölü 4 çarpı 1 bölü Q2. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 8 tane Q2 eşittir 1 tane Q1. Bana soru Q1'i Q2'ye böl diyordu. O zaman Q1'in yerine 8 yazarsam Q2'nin yerine 1 yazmalıyım. 8 bölü 1'den sonuç 8 çıktı. Cevabın daha önce artı çıkacağını da söylemiştik. Evet, bakalım başka sorumuz var mı burada? Evet, başka sorumuz var. O noktasındaki elektrik alan 0 olabilmesi için x1 bölü x2 oranı kaç olmalıdır diyor. O noktasındaki elektrik alanının 0 olabilmesi için buraya artı 1'i yerleştirdiğimde 3Q'nun oluşturduğu elektrik alan bu tarafa doğru iteceği için söylüyorum ben bunu. E1 diyelim ona. Bu Q yükünün burada oluşturduğu elektrik alan E2 ve bu bileşkenin 0 olabilmesi için E1'in E2'ye ne olması lazım? Eşit olması lazım. O zaman E1'i direkt E2'ye ne yapacağım? Eşitleyeceğim. Artı 1'i bu tarafa doğru itmişti. Bu da bu tarafa doğru itti. Elektrik alanının 0 olmasını istiyorum. O yüzden eşitliyorum. Şimdi yazıyorum. K çarpı 3Q bölü aradaki uzaklığa x1 demişiz. X1'in karesi. K çarpı Q bölü x2'nin karesine eşit olacak. Buradan Q'lar gitti. K'lar da gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman önce kök de alabiliriz. Fark etmez. Önce köklerini alalım. Sonra içler dışlar çarpımı yaparız. Kök 3 bölü x1 eşittir 1 bölü x2 oldu. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman burada x1 kök 3 tane x2 oldu. Her iki tarafı böldüm x2'ye ki x1 bölü x2'yi elde edeyim. Sonuç kök 3 çıktı. Yani bu ne demek? X1 kök 3 kadarken burası 1 birim kadar olmak zorundaymış. Geldik diğer soruya. Yükleri 16Q ve Q2 olan iki noktasal yükün O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir diyor. Buna göre Q2 kaç Q'dur diye soruyor. Böyle sorularda yine birim kare içinde verilmemiş ama bu sefer de kosinüs sinüsleri verilmiş. Hemen bileşenlerini ayırabilirim. E'nin yatay bileşeni bu tarafa doğru. E çarpı açının komşusu kosinüs 37. Kosinüs 37 0,8. O zaman burası 0,8 E yapar. Burası E çarpı sinüs 37'den E çarpı 0,6 yapar. Tamam. Buraya artı 1 kulompluk yükü yerleştirdiğimde 0,8 E'nin böyle çıkabilmesi için artı 16 Q'nun bunu böyle itmiş olması lazım. Q2'nin de bunu 0,6 E ile çekmiş olması gerekiyor. Çektiğine göre Q2 yükünün eksi olduğunu buldum. Hemen yazalım. 0,8 E eşittir K çarpı 16Q bölü 4D'nin karesi 16D kare. Diğer tarafa yazalım. 0,6 E eşittir K çarpı Q2 bölü 3D'nin karesi 9D kare. Bunları oranladığımız zaman E'ler şuradaki 0 virgüller gidecektir. Sonra 8 ile 6'yı da sadeleştireceğiz. K'lar, D kareler gidecek. Şu 16 ile bu 16 gitsin. 8'i 2'ye böldüm 4. Bunu 2'ye böldüm 3. Bu tarafta kalan 4 bölü 3. Diğer tarafta Q bölü 1 kaldı üstte. Çarpı 9 bölü Q2 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapalım yine hemen. 4 tane Q2, 3 kere 9, 27 tane Q'ya eşit oldu. Q2 buradan 27Q bölü 4 oldu. Sonucun eksi çıkacağını daha önce bulmuştuk. Neden? Artı 1'i çektiği için. Q2 yükümüz eksi 27 bölü 4 Q çıktı. Evet, geldik son sorumuza. Aynı cins yükle yüklü noktasal yükler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Aynı cins yükle yüklülermiş. Yani QA artı ise bu da artı, bu eksi ise bu da eksi. X, Y, Z bölgelerinden hangilerinde elektrik alan sıfır olabilir diye soruyor bana. Şimdi bu artıysa bu da artı. X bölgesine artı 1 kulompluk yük yerleştirdiğim zaman artı artıyı itecek. Bu artı da bu artıyı itecek. İkisinin vektörü de sola doğru çıktı. Burada elektrik alanı sıfır olma şansı yok. Elektrik alan eşit değil sıfır. Hiçbir şansı yok. Geldik Y bölgesine. Herhangi bir yere artı 1 kulompluk yük yerleştirdiğim zaman iki yükün arasına artı artıyı iter. Bu da artı olduğu için bu da bunu iter. Eksi olsaydı da aynı şey. Eksi çekecekti bu sefer. Bu da çekecekti kendini. Bunların sıfır olma şansı var mı? Var. Neye bağlı? Bu yüklerin büyüklüklerine ve aradaki uzaklığa bağlı olarak. Burada E'nin sıfır olma şansı var. Zaten soru olabilir diye sormuş. Y bölgesi olabilir. Geldik Z bölgesine. Buraya artı bir kulompluk yükü yerleştirdiğim zaman B'deki artı yük bunu itecek. A'daki artı yük de bunu itecek. Bunların bileşkesi de kesinlikle ve kesinlikle sağa doğru çıkacak. Yani Z bölgesinde elektrik alan sıfırdan farklı bir şey çıkması lazım. O zaman burada Y bölgesinde elektrik alan sıfır olabilir. Diğer bölgelerde elektrik alan sıfır olamaz.